Biz Adanalıyız kardeş.
Maalesef borç batağı içinde kendini bitirmiş, rezil etmiş bir insanım. Yıllarca ailemden her şeyi sakladım, borcu borçla kapattım. Artı yanlış işlerle, özellikle Forex'te aldığım paraları sürekli Forex'te kazanma umuduyla yatırdım ve hep sürekli kaybettim.
Kaç lira kaybettiniz orada?
Aşağı yukarı 2 milyon, daha öncesinde hesaplarsanız belki daha da fazla yani. Genelde Forex'te kaybettiğim paralardan dolayı borçlandım. Sağdan soldan borç istedim. Borçlarda zamanında bazı kişilere ödeyebildim, bazı kişilere ödeyemedim. Özellikle ailemin büyük bir bölümünü bu şekilde kaybettim. Onların güvenlerini kaybettim. Ben biyoloji öğretmeniyim. Piyasaya şöyle toplasam 4 milyona yakın borcum vardır diye düşünüyorum. Hani normal bir hesap yapmadım ama 4 milyona yakın bir borcum var. Onlar da sürekli zaten beni arıyor, tehdit ediyor. Yani bu borcu ödeyeceksin, ödemezsen çocuklarına, ailene, hepsinin adreslerini biliyoruz, gerekeni yapacağız gibisinden. Artık bilmiyorum, elim kolum her şeyimle çaresiz durumdayım. Her şeyimi kaybettim arkadaşlar, her şeyimi. Çocuklarım bile ölmemi istiyor. Yani düşünün artık ne ruhsal bir durumda olduğumu düşünün. Çocuklarım bile kendi öz çocuğum ölmemi istiyor.